Bak. Bak bizi bunlar için terk ettin işte. Meşhur Melike Candan.
İyi günler beyefendi. Ben kapıdaki ilan için gelmiştim.
Daha önce gelmiş miydin?
Yok.
Bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Birine benzetmişsinizdir. Hala bulaşıkçı arıyorsanız beyefendi...
Yok, bulduk.
O zaman ilanı neden kaldırmıyorsunuz?
Duruyor işte ablacığım. Sen ne karıştırıyorsun? Hadi kolay gelsin.
İster misin? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yeseydi çocuk. Sanki hemen mikrop kapıyorlar.
Merhabalar efendim, kolay gelsin.
Buyurun, ne arzu etmiştiniz?
Benim bir maruzatım vardı. Beş dakikanızı alabilir miyim?
Tabii, şöyle buyurun lütfen.
Annem.
Canım. Nasıl oldu elin?
Fena değil. Yani tıngırdatabiliyorum ama tam çalamıyorum. Sen ne yaptın?
İş bulamadım. İnsanlar bir tuhaf.
Sıkma canını, bulacağız bir çaresini.
Ay. Hadi bir tıngırdat bakayım.
Anacığım ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? İşimi yapıyorum. Para kazanmamız lazım.
Saçmalama Melike annem. Bu söyle gazino sahnesine benzemez. Ya koskoca Melike Candan'a sokakta çıkmak yakışır mı?
Koskoca Melike Candan'a üç kuruşluk kirayı ödeyememek de yakışmaz. Hadi. Tıs. Ne tısı? Hadi. Şey, sol diyez bas ha. Yani madara olmayalım. Sesim iyi değil bugün.
Buyurun efendim sol diyezinizi o zaman.
Kırklar dağının düzü, karanlık çarptı bizi. Kırklar dağının düzü.
Ziyade olsun.
Buyur, hoş geldin.
Kusura bakmayın. Sizi de zor durumda bıraktık. Ben kiranın bir kısmını getirmiştim. Geri kalanını da en kısa zamanda...
Altı aylık kiran peşin ödendi.
Pardon? Nasıl yani?
Ödendi işte.
Anlamadım. Nasıl ödendi? Ya, ya benim kirayı kim ödedi ya?
Gökçe'dir anacığım. Eren denen o heriften avans almıştır. Sever o böyle şeyleri.
Peki, diyelim ki Gökçe ödedi bu kadar parayı. Nereden buldu bu kadar parayı bu kız?
Diyorum ya anacığım, Eren'den avans istemiş olabilir.
Ya bu adam babasının oğlu mu da bu kadar parayı böyle pat diye masaya koysun ha?
Ya sen Gökçe'yi bilmiyor musun? O bilir işini.
Yok yok, sen ara şu kızı, bir konuşalım.
Arayıp ne diyeyim anacığım? Elindeki her şeyi bırak gel. İnanılmaz lezzetli mercimek çorbası var. Beraber içeriz mi diyeyim? Ellerine sağlık, ben doydum. Kalkayım ben.
Niye? Nereye?
E gideyim. Arkadaşlar bekler.
Tamam.
Hadi öptüm.
Deli kız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ne oldu?
Hiç.
Ne hiç? Gökçe'yi aramadın mı?
Aradım.
Ee?
Buldum. Merak etme, keyfi gayet yerinde. Ha, kirayı Gökçe ödememiş bu arada.
Kim ödeyebilir ki başka kirayı?
Benim aklıma Cenap Bey'den başkası gelmiyor. Öpeyim.
Affet beni. Lütfen affet.
Melike abla.
Ne istiyorsun?
Anlatmaya geldim. Her şeyi anlatmaya geldim.
O yalan yaşlarını git başkalarına akıt. Benim kapımın önünde vicdanını rahatlatma hadi.
Lütfen oğlum bak. Beni dinle. Ne olur. Lütfen.
Seni neden dinleyecekmişim? Bunca sene sonra seni neden dinleyeyim? Şimdi mi aklın başına geldi? He?
Çünkü bir çocuk için terk edilmekten daha acı olan şey neden terk edildiğini bilmemektir. İzin ver konuşayım.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok benim Melike Candan. Yıllar önce nasıl arkanı dönüp babamla beni terk ettiysen, şimdi de aynen öyle defol git buradan.
İzin ver konuşsun. Bir şans ver ona.
Şans.
Sen şans mı istiyorsun? Ha? Ben ufacık bir çocukken babamla beni terk ettiğin zaman bize vermediğin şansı mı istiyorsun şimdi bizden? He? Sana şans mans yok. Defol git.
Ben
Sen ne? Sen bizi terk ederken bir kez olsun arkana dönüp baktın mı? Ha? Bir kez. Aa. Hadi.
ah, arkama dönüp baksaydım gidemezdim. Bir kere bile dönüp baksaydım gidemezdim.
Duyuyor musun? İradeyi görüyor musun? Yüce Melike Candan. Hayran kaldım iradene ya. Ne irade ya? Hadi şimdi aynı iradeyle beni bir daha söyletmeden buradan defol git.
Gideceğim, gideceğim. Neden terk ettiğimi söyledikten sonra gideceğim. Bir daha istersen yüzümü görmezsin. Ben bir daha karşına çıkmam. Lütfen anlatmama izin ver.
E sen gel benimle gel. Gel. Gel geç şöyle geç. Geç. Geç şuraya geç. Gel gel. Sen bizi neden terk ettin ha? Sen bizi neden terk ettin? Ben sana göstereyim. Bak! Melike Candan. Bak, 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 bak hepsi. Bunların hepsi. Bunların hepsi. Bak. Bak, bizi bunlar için terk ettin işte. Meşhur Melike Candan. Melike Candan.
Uğur dur tamam.
Senin yokluğuna o kadar alıştım ki artık varlığına katlanamıyorum.
Görüyorsun değil mi Gökçe? İnsan kaybetmek an meselesi ama kazanmak bir ömür. Bir kere kaybettim mi çok zor.
Onu da anlamaya çalış. Ben anlıyorum yani. Şimdi benim de babam çıkıp gelse, beni dinle dese çok zor. Vazgeçmeyeceksin. Duydun beni, ne olursa olsun vazgeçmeyeceksin. Yine gideceksin.
Varlığımın bir anlamı yok ki sözümün olsun.
Öyle deme Melike abla. Bak ben biliyorum. Yani ne kadar inat ederse etsin, dinlemeyeceğim, anlatma derse desin. Aslında dinlemek için can atıyor. Kendimden biliyorum. Biraz zaman ver. Sonra zaten hatasını anlayacak.
Her şafağın bir annesi var elbet. Güneşe sokulur her günah, her sevap, her dua. Elbet yuvasız bir kuşa dokunur attığın her taş. Gözlerimden oluk oluk akar pişmanlıklar, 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 pişmanlıklar.
Anacığım iyi misin? Ne oldu, iyi misin?
Yoruldum. Yoruldum. Ya nefesim. Yüreğime bir yük gibi oturuyor. <laughs> Yaşamak istemiyorum. O gün beni niye kurtardın? Ölseydim keşke.
İyi misin?
Otur oturduğun yerde. Ayhan tetiktedir şimdi.
Ben kendi başımın çaresine bakarım. Sen kendine bak.
Hayırdır ya? Ne senin derdin? Açık açık söyle bana.
Annenin üzerine çok gidiyorsun Uğur. Yani bir dinle bakalım ne söyleyecek.
Gökçe. Bana sakın o kadını savunma.
Kimseye savunduğun falan yok ya. Allah Allah. İki dakika konuşamıyoruz seninle. Ha biraz insan ol diyeceğim ama seni de zorda bırakmak istemiyorum.
Bak ya. Yüce gönüllü Gökçe Hanım bana insanlık dersi veriyor. Sen de haklısın aslında. Annesi terk etmiş, babası ölmüş gitmiş. Bu görev de sana kaldı değil mi? Sakın o burnunu annemle benim aramdaki işlere sokayım deme. Anladın mı beni?
İnadın da bir sınırı olur. Keşke benim de öyle bir şansım olsaydı.
Sen hayırdır ya? Neyin keşkesi, neyin fırsatı? Ne fırsat varmış benim elimde? Ha?
Eren arıyor.
Geç bile kaldı. Aç, ne istiyormuş öğren.
Ne diyeceğim?
Sen aç, konuşacak zaten o.
Hadi ya. Ne zeki bir adamsın. Alo.
Gökçe'cim merhaba. Bu dün gece olanlar biraz tatsız oldu. Bununla ilgili seninle buluşmamız lazım.
Buluşalım mı?
Neredesin?
İki saat sonra Moda'da diyelim mi?
Sakın bir yere ayrılma.
Gelecek mi?
Gelecek.
Çok güzel.
Uğur aldığı telefonu, o da gelecekmiş. Siz merak etmeyin. Ben çözeceğim bu işi. Zaten bu işi başınıza saran da benim. Hı hı.
Of Nazan yeter ya. Yemin ediyorum oradan kaçtım buraya geldim burayı temizler oldun ya. Yeter.
Neredesin sen Gökçe?
Buradayım işte anne.
Ay yeter artık ama insan bir haber verir ya. Öldürecek misin sen beni? Halit, ne oldu senin sesin çıkmıyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.